Selamünaleyküm. Bunun adı, ne var bunun adı?
Aleykümselam.
Yok ben yemeyeceğim.
Yiyeceksen al.
Bak, <laughs> bak bakıyorsun dedi ne var diye.
O zaman ne bakıyorsun? Ya ne bakıyorsun lan?
Lokum mu var abi? Senin mi?
Evet, lokum. Hayır abi.
Tamam.
Biz dağıtıyoruz sadece.
Allah kabul etsin.
Bir takoz atıverir adam.
Hoş geldin. Bir tane mi alacağız? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Siz nereden geldiniz?
Hoş bulduk. Kırgızistan'dan geldim.
Köyden mi?
Evet, köyden geldim.
Neye geldik?
Duaya geldim.
Dua. Ne duası?
Aklıma getiremedim ya ama.
Esnaf duası mı?
Estağfurullah. Ha.
Her zaman mı yapılıyor bu?
Her zaman yapılır.
Ha. Cuma günleri değil mi?
Cuma günleri her zaman yapılır. Her hafta yapılır.
Tamam. Peki. Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Hayır da var mı?
Var. Var.
Tamam. Lokum da var.
Lokum da var.
Tamam. Hoş geldin hocam. Duaya mı geldin?
Hayır, duaya geldim.
Sen dua etmiyor musun?
Ya ya. Gel
Başkası mı yapıyor? Ha, peki.
Gel.
E gelseniz şu tarafa ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahadun illahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. İftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr ve ahtum bil hayr. Vec'al akıbete umurana bil hayr. Teveffeni müslimen velhikna bis salihin. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, mudahhar, mücella, aziz, latif ruhu şerifleri için, al ve ashabı için, cihar yar güzin Rıdvanullahu teala aleyhim ecma'in hazratının ervahı için, Piri Piran, Pirimiz Ahi Evran Muhammed Yar Ekber Yemeni, Piri Penadat, Selman-ı Pak, Cömert-ü Gasap, İdris Nebi, Davud Nebi, Şehşazeli Zeynel Abidin, Yemen'de Aktar Veli, cümle gelmiş pirler ve üstadlar ervahı için, bakide kalan üstadların selameti için, vakti salah, yevmül cuma mübarek olması için, işler ve güçler asan olması için, garipler ve mazlumlar ervahı için, Cumhuri Müsliminin sıhhat ve selameti için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayr-ı halas, vadesi tamam olanlara iman ve Kur'an nasip eyle ya Rabbi.
Hayır mı?
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat Ve takdi lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke a'led derecat ve tubelliğuna biha aqsal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Cumamızın mübarek olması için, dağıtılan dağım sahiplerinin ahirete intikal etmişlerinin ruhları için, uzaktan ve yakından buraya teşrif edip duamıza amin diyen cemaatimizin ahirete intikal etmişlerin ruhları için, din için, millet için, memleket için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin ruhları için, esnaf kardeşlerimizin kazançlarının bereketli olması için, ticaretlerinin ticareten lentebur olması için, hasaten Allah rızası için.
Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Ben almadım ya. Nasıl yiyordum dua? Hoca güzel dua ediyor mu? Yetmiyorsa söyleyin.
Hayır. Yeter bu kadar.
He, yeter.
Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna ağız.
Tamam. <laughs> Evet, selamünaleyküm. Hocam nasılsınız?
Aleykümselam, elhamdülillah, sizler de iyisiniz.
Merhaba. Ee, nasıl hocam güzel dua ediyor değil mi?
Yani gayet mükemmel.
Evet.
Evet. Allah razı olsun. Dua, dua ibadetin başıdır.
Nasıl e, esnaf duamız? Esnaf duamız yıllardır yapılıyor biliyorsunuz.
Evet biliyorum. Yani buraya gelince de canlı canlı e, görmüş olduk.
Evet.
Çok güzel bir gelenek.
Evet.
Dua ibadetin özüdür biliyorsun.
Evet.
Yani dinimizde dua ibadetin özüdür. Onun için dua e, önemli. E, Allah Resulü'nün de hadis-i şerifi de mevcut. E, Allah'a yakın olma e, vesilesidir.
Hmm.
O sebepten Allah dualarımızı makbul eylesin diyelim. Cumamız mübarek olsun, bereketli olsun.
Evet, ahilik geleneği e, olduğunu biliyoruz.
Evet, evet,
E, eskiden e, esnaflık daha çok kaynaşma, daha çok e, iş aş demekti ama e, o türlü esnaf da kalmadı şimdi.
evet.
Onun için neler diyebiliriz?
Yani e, el sanatlarımız kayboldu gibi bir şey.
Ha, yani zanaat e, sahibi, çıraklık müessesesi diyorsunuz değil mi?
Zanaatımız evet. Evet, evet.
Daha çok. E, tabii bunları canlandırmak lazım. İşte halk eğitimler belki bunlara katkı sunmaya çalışıyor.
Ama yeni nesil yetişmiyor.
Veya işte
Böyle telefon istiyor yeni nesil. Böyle e, kazma kürek işi yok, çekiç yok, örs yok.
e, şimdi biliyorsun sanat, sanat okulları var.
Evet.
Sanat okullarında aslında e, buna yönelik çalışmalar var. İnşallah daha da iyiye gider. E, onlar o açığı kapatmaya çalışıyorlar. Ha, belki onlara ilgi az olabilir.
Evet.
E, oraya ilgiyi artırmak lazım. Çünkü artık e, bundan sonraki senelerde diyelim e, zanaat sahibi, sanat sahibi kişilere, yani ister motorcu olsun, ister tesisatçı olsun, ister marangoz olsun, ister terzi olsun, e, bunlara ihtiyaç artıyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde artıyor.
Evet.
Onun için bunlara yönelik e, güzel çalışmalar yapılıyor zaten. Daha da bunların desteklenmesi, teşvik edilmesi e, gerekiyor.
Evet. Evet. Orta yaş kesimi zaten şu anda bu, e, yani el sanatlarını yapanlar. Onlar da gitti mi her şey tıkandı.
Evet. Evet.
Yeni nesil yetiştirmek gerekir.
Tabii e, e- eskiye yönelik oymacılık, kakmacılık sizin e, kastettiğiniz değil mi bunlar?
Evet. Evet.
Evet. Tabii şimdi teknoloji geliştiği için artık modern usulde fabrikalarda e, üretim yapılıyor.
Yani, evet. Otomatik robot üretimi.
Yani evet.
Tak tak tak.
Ama bunlar da bizim e, tarihimizde, kültürümüzde var olan şeyler.
Evet.
Bir taraftan bunları da e, canlı tutmakta yarar var.
Evet. Sohbetimiz için teşekkür ettik. Cumanız hayırlı olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sayın Müftümüzle röportajımızı yapmış olduk.
Size de hayırlı cumalar. Evet, görüşmek üzere inşallah.
Evet, e, duamızı yapan Sayın Hocam da yıllardır burada. Kendi Taşkesli'yle yöremizin e, çocuğu diyelim.
Allah razı olsun.
Büyük camimizde görevli.
Hoş geldiniz tekrar esnaf duamıza. Malumunuz her hafta burada esnaf duamızı yapıyoruz. Bütün esnaflarımızın, sade esnaf değil halktan da, hatta dışarıdan e, memleketimiz bir e, tarihi bir yer olduğu için yerli turistler de geliyor.
Evet. Evet.
Onlar da katılıyor.
Evet.
Dolayısıyla bir kardeşlik, yani ah, e, ahilik demek kardeşlik demek zaten. Hani buradaki kardeşliği pekiştirmek adına e, yaklaşık yedi yüz yıldan bu yana bu dua yapılıyor. İnşallah nice yedi yüz yıllara böyle devam etsin. E, İslam geleneğinde Müslümanlar, müminler kardeştir zaten. Kardeş kardeşinin nesidir? Yani her zaman destekçisidir. Burada da bir nevi esnaflar halkla birlikte kaynaşıp birbirine destek olmak amacıyla bu dua e, yapılmaya devam ediyor.
Ben de biliyorsunuz yedi yüz yıldır bu duayı çekiyorum.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz?
İnşallah sen de nice yedi yüz yıllara diyorum ben de senin için.
Eyvallah. Teşekkür ederiz hocam. Ee, Sayın hocamla da röportajımızı yaptık. Mudurnu Orta Çarşı'dayız. Geleneksel olarak her cuma günü Sela'dan hemen sonra yapılan duamızı görüntüledik. Röportajımızı yaptık. İyi seyirler diliyoruz. Herkese hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Teşekkür.